Evet, e, adanın yeni ulaşım aracı. Bayağı hızlı. Tabii benim de elektrikli bisiklet olduğu için yetişebiliyorum. Golf, golf arabasının kapalı hali gibi. Sevimli, hoş. Aynen, tek trafik bu araba var. Hiç sıkıntı yok yani. Fayton ezilme derdine son. Sanırım bu arabalara akbille de biniliyor. Evet. Ada bu haliyle çok rahat gerçekten. Ekrem Başkan'a teşekkür ediyorum. Büyükada için ve adalar için her şey çok güzel oldu. Evet, burada küçük misafirlerimiz var. Evet. Anne şefkati.